Merhaba arkadaşlar. Bugün de Müşo'nun mutfağında e, şalgam suyu yapacağız sizlerle birlikte. Çok besleyici, çok vitaminli daha doğrusu. Kış günü içilebilecek en güzel içeceklerden bir tanesi. Ben şimdi malzemelerimin çoğunu soydum. Bir tek şalgamımı bıraktım. Özellikle şalgam olduğunu e, gözüksün diye bir kısmını soydum. Turp değil şalgam. E, burada bir kilo havucum var. Ortalama bir kiloda kırmızı pancarım var. Bir tane şalgam var. Nohut koyacağız, bulgur koyacağız, limon tuzu, kaya tuzu, şeker, birkaç tane de sarımsak atacağız. Yarım bardaktan da az sirke atacağız. Şimdi ben bunların hepsini tekrar doğrayayım. Ondan sonra yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Şimdi doğradım ben malzemelerimi. Benim e, kavanozum on litre su alıyor. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle şuradan nohutumu atıyorum. Ben üç dört tane sarımsak atıyorum bütün doğramadan. Onun dışında şurada şekerim var. Bir tatlı kaşığı şekerimi atacağım. Bir tatlı kaşığı da limon tuzumu atacağım. Ve ondan sonra şuradan birazcık kırmızı pancarlarımdan atacağım. Biraz da şalgam atayım. Yarısı yere gitti dermişim. Şimdi burada benim beş altı yemek kaşığı kalın bulgurum var. Hiç kullanmadığımda bir bez parçası vardı. Aslında benim e, büyük e, şeylerim var. Tarhana poşetlerim, bezlerim var ama onu kullanmayacağım. Hiç kullanmadığım bir bez parçası vardı. Onu güzel lastikle şöyle iyice sıkıştırıp bunu da tam ortaya şöyle yerleştireceğim. Dışarıdan gözükmesin. Üzerine kalan şalgamlarımı atacağım. Bu arada ben bunu Adanalı bir komşum vardı. Ondan öğrendim. Onlar da biraz farklı yapıyor hepsi kendi içerisinde ama gerçekten e, senelerdir de yapıyorum. Hatta ben e, daha önceden yaptığım dolabımda süzdüğüm şalgamım da vardı. Tadı ve lezzeti çok güzel oluyor. Şöyle hepsini atayım. Çok kolay ama çok vitaminli. Şöyle. Şimdi Şalgamlarımı da atıyorum. Yaklaşık yirmi gün, bir ay sonra olacaktır. Ee, isterseniz süzüp dolapta da saklayabilirsiniz. Normalde on yemek kaşığı koymam gerekiyor ama ben biraz eksik koyacağım. Çünkü turşu gibi değil bu. Biz bunun suyunu içeceğimiz için, e, biraz daha eksik koyacağım. üç, dört, beş ve altı. Ertesi günü tekrar ben kontrol edeceğim. Şu yarım çay bardağından da az sirkemi de koyacağım. Arıtma suyundan da koyuyorum şu anda. İyice ağzına kadar dolduracağım. Şimdi ertesi günü arkadaşlar, dediğim gibi biz bunun suyunu içeceğimiz için şimdi bir kiloya bir yemek kaşığı tuz koyuyoruz ama bunda eksik olması lazım. Çünkü biz bunun suyunu içeceğiz. Ertesi günü özellikle şöyle bir tahta oklavayla karıştırın. Karıştırın ve tuz ayarına o şekilde bakın ki çok tuzlu olmasın. Şu şekilde. Ve bir ay sonra, yirmi gün bir ay sonra içime hazır olacak inşallah. Daha önceden yaptığım şalgam suyunu da şöyle bardaklarıma doldurayım. Burada da sileceğim ben. Şöyle. Şalgamlarımızı yaptık, şalgam suyumuzu yaptık, bitirdik. Ee, gerçekten de kolay bir tarif ama e, çok besleyici, mutlaka yapmalısınız. Güzel de bir tadı, lezzeti, aroması var. Şimdiden e, afiyet olsun diyeyim içecek olan, yapıp içecek olan arkadaşlara. Lütfen abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.